Öncelikle merhaba arkadaşlar. Birlikte güzel köprü nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce böyle koyuyoruz. Sonra şöyle böyle. Sonra bunun altına tekrar koyuyoruz. Böyle böyle devam edeceğiz şimdi. Hop. Buradan kaç blok çıktık? 2 şimdi. 2 blok daha çıkalım. Sonra köprüye geçeceğiz. Şöyle.
Arkadaşlar ben de yanındayım.
Beni izliyor. Hop.
Aslında bekleyeceğim ya. Şimdi köprü yapmaya başladım.
Yok bekle 3 tane birkaç daha.
Bir kat daha çık köprü yap.
Hop şöyle. Arkadaşlar umarım keyif alıyorsunuzdur.
Keyif almıyorsanız dislike atın.
Ya da yoruma yazın ya.
Dislike atın, dislike.
Kamera yetmiyor.
Köprüyü yap.
Tamam. Şöyle. Allah.
Bildiğiniz arkadaşlar merdiven gibi çekiyor havaya. Arkadaşlar bizim Minecraft'ta bilgisayarda da şeyimiz var.
Oğlum şimdi onu söyleme.
Survival'ımız var. Onu da kanalımızda paylaşacağız. İnşallah beğenirsiniz.
Aa bekle, çit lazımdı. Çit lazımdı.
Çitler şey yapacaksın.
Buraya tutturacağım.
Aynen siyah çit.
Oğlum bu siyah çitler güzel oluyor ya.
Oğlum
Sevmedim ben eskiden hiç. Şöyle.
İbo herkes bunu düşer.
Ne?
Ben de ne yapacaktım biliyor musun? Şuralarını çitler yapacak.
Oğlum tamam ben yapıyorum. Sen bırak.
Bence bu gibi oldu.
Şöyle onun bir altı. Tamam.
Da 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 da. Ha, taktiği anladım dostum. George.
Doğru. Tamam.
Doğru. Değil. Bunun da biraz
Hop önce şuraları yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Bence bir yere bir tarafı büyük oldu, bir tarafı küçük olsun.
Yok la. Şuraya yanlış yaptık. Oğlum bek.
Doğru.
Yok abi. Yanlış oldu.
Doğru.
Nasıl yapıyordun ki? Böyle yapıyordun.
Yok abi tabi böyle yanlış oluyor. Bir de oralar gözüküyor abi.
Tamam işte. Bir dakika git öbür tarafa bak.
Şuraya mı yanlış yaptık ya?
Baksana böyle git bak bakayım oraya bir. Git bir git.
Yani işte.
Yo. He, doğru aynı. Bir dakika dur. Çünkü bir dakika dur İbo. İbo.
Ne?
İlk başa koymuyorsun o yüzden.
Hakikaten aynen. Abi kafam çalışmadı bir yandan.
Hiç ama hiçbir zaman kart çalışmıyor ki zaten. Hı. Onu koymuyorsun. Onu koymuyorsun.
Biliyorum. Hop şöyle yapıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar dünyanın en güzel ve en seksi köprüsünü yapmış bulunmaktayız. Şöyle göster bakayım.
Aa, bundan belediye bina.
Uzaktan bak.
Bekle.
Arkadaşlar uzaktan mesela böyle Minecraft en böyle bir köprü yapın. İki tane kapı koyun.
Ne?
Güzel oldu ama gerçek. Aslında bir çık bir.
Ne? Şuraya şeyler koyayım mı?
Koyma çok kötü. Çok kötü. Çık bir yukarı. Bak şuralara bence çit koyacaksın. Var ya, daha güzel olur.
Buralara.
Evet, odunları kırıp. Aynen.
Boş ver ya.
Mesela size orası size bağlı. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz her renkte yapabilirsiniz.
Oğlum zaten bunların uyumluları var. Zaten biliyorsunuz.
Mesela şu kuars lan.
Kuarsiloyla cehennemi yaparsınız. Veya şu nerede? Şu en kare odundan yaparsınız. Veya bundan da kuarsdan ev yapıyorsunuz diyelim mesela arkadaşlar.
Aynen. Böyle en seksi evler yapabilirsiniz.
<laughs> Oğlum yürü git lan. Bu kapıdan koyacaksınız. Sonra bundan değil bir sefer altına bundan dolduracaksınız. Ben göstereyim şimdi.
Kafam gitti.
<laughs> Şöyle ben küçük bir ev yapayım hemen. Şöyle. Kapımı da alayım. Ha, tamam.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atarsanız çok sevinirim.
Oğlum bekle göstereceğim şurayı da bir. Şöyle iki yansız yapacağım.
Like atın ya, like.
Şu altını kır. Al şu kapıları. Kim attı la? Hayır, ne diyeceğim? Tamam, diyeceğim artık ha.
Kim attı?
Hatice.
Diyecek kim lan? Ha hadi. Diyecek.
Arkadaşlar şöyle hemen küçük minicik ufacık göt kadar bir ev yapalım.
Adam arıyordum.
Ya göstermeye gerek yok. Siz ne anlamışsınız herhalde. Arkadaşlar <laughs> tüm gitti ayağını kestim al denizde.
Kazma.
Tamam ya. Oğlum video atamayacağız zaten neyine.
Niye?
<laughs> Oğlum göndermiyor ki. Başarısız oldu diyor. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok seviyorum. Bay bay.